Sezai Karakoç. UYARMAK. Sokrat savunmasında kendini devletin at sineği olarak niteler. Eğer at sineği olmasa atlar bağlı oldukları yerde uyuşuk bir şekilde kala kalacaklardır. Sinekler rahatsız edince atlar huysuzlanacak ve böylece canlanacaklardır. Uyarış kuşkusuz gereklidir. Çünkü insan yaratılıştan rahat etme eğilimindedir. Alışkanlıkların esiridir bir anlamda insan. İşte uyarış bu rahata doğru olan eğilim için bir fren, alışkanlık tutsağına da paydos deyiştir. Elbet söz konusu olan uyarı, uyarış iyi niyetle yapılandır. Yani samimi ve karşılık beklemeden hizmet olsun için yapılan eleştirilerdir. Yoksa hasetten, kinden ya da yanıltma isteğinden kaynaklananlar bir uyarış değil, yıkış, çürütüş, engelleyiştir. Demokrasilerde devlet, daha doğrusu iktidar kıyasıya eleştirilmektedir. Çok kez bunda aşırıya da gidilmektedir. İş yaptırmayacak kadar. Oysa uyarılması gereken sadece devlet, sadece iktidar mıdır? Toplumun da uyarılması gerekmez mi? Kurumların uyarılması yararlı değil mi? Üniversitenin, basının, büyük ekonomik kuruluşların şu veya bu sebeple kitleler üzerinde etkin olan kişilerin, yazarların, düşünürlerin, yani bütün toplumun zaman zaman kişi kişi, kesim kesim, yerinde ve dozuyla uyarılması toplum ve kişi hayatının sağlıklı işlemesi için şarttır. Büyük uyarıcılar gelmiştir insanlığa. Büyük tepkilerle karşılaşmışlardır. Ama sonunda onlara yeni ve büyük yollar açmışlar, onları kurtuluşa erdirmişlerdir. Onların izinden giderek kendi çapımızda uyarmalıyız bir görev aşkıyla, iyi niyetle, elinde imkan ve omuzunda sorumluluk olanları. Sokrat'ın at sinekleri gibi uyarmalıyız. Yoksa uyarıyorum diye akrep gibi sokmak başka bir ad ve nitelemeyi gerektirir. Sezai Karakoç, Gün Saati UYARMAK.